Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum S C Yönetim Danışmanlık Kurucusu Doktor Soner Canko. Soner Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi yayınlar Sefer Bey, teşekkürler.
Soner Canko ile bugün son haftalarda gelişen dünyada ve Türkiye'deki fintech gelişmelerini konuşacağız. Banka ve fintech ilişkilerini. Keza birçok haberler var gündemde konuşulması gereken. Yine banka, fintech ve big tech rekabeti nereye gidiyor? Bir diğer konumuz olacak. Yine bir diğer konumuz süper uygulamalar bankaları tehdit ediyor mu? Bir diğer konumuz da açık bankacılık uygulamalarında neden istenilen seviyede yaygınlaşma yaşanmıyor? Bunun nedenleri neler? Hem İngiltere'yi hem Türkiye'yi de konuşacağız Soner Bey'le. Soner Bey, öncelikle e, J P Morgan C E O'sunun bir açıklaması vardı. Bloomberg H T nokta com'a da koyduk bugün. Dünya basında da geniş yer aldı. Açıklama tabii ki yıllık, arkadaşlarımdan rica edeyim haberi de ekrana yansıtırlarsa. J P Morgan C E O'su Jamie Dimon hissedarlara yazdığı mektupta, yıllık mektupta fintechlerin bankalar için çok ciddi derecede rekabetçi tehditlerden biri olarak nitelendirdi. Sadece fintechlerin değil, Amazon, Apple, Facebook, Google ve Walmart gibi big tech şirketlerinin de kapsamlı bir rekabetle bankaların karşısında olduğunu söyledi. Yine mektupta dikkat çeken bir başka konu, özellikle fintechler, fintech şirketlerinin hem dijital hem de fiziksel bankacılık ürün ve hizmetlerinin oluşturulmasında büyük adımlar attığını vurguluyor Dimon. Bu diyor kısmen bankaların finansal sistemde giderek daha küçük rol oynamasının nedenidir diyor. Dolayısıyla bu habere ve bu açıklamaya da baktığımızda dünyanın önde gelen bankalarından bir tanesinin C E O'su ve yapılan açıklama aslında konuştuğumuz konular bunlar Soner Bey, ama bu açıklama çerçevesinden banka, fintech ve big tech rekabetinin geldiği noktayı nasıl yorumlamak gerekiyor?
Evet Sefer Yüksel, e, gelen açıklama gerçekten sıradan bir açıklama değil. Dünyanın önde gelen bankalarından biri olmanın yanı sıra dünyanın piyasa değeri en yüksek bankasının C E O'sundan geliyor. E, Jamie Dimon yirmi beş senedir görevinin başında olan ve yayından önce baktığımda dört yüz yetmiş dört e, milyar dolar değerinde olan dünyanın en değerli bankasının başında. Dolayısıyla bu açıklamayı gerçekten çok önemsemek, ciddiye almak lazım. E, genelde Jamie Dimon'ın bu tür açıklamaları e, gelecekle ilgili çok önemli mesajlar verir. Bu sefer verdiği mesaj çok önemli. Fintechler geçici bir e, akım değil, e, tam tersine kalıcı görünüyorlar e, ve bankaları daha küçük bir oyun alanına e, doğru itekliyorlar e, diyor. Ve bu açıklamayı yaparken sadece fintechlerden değil bir de Big Tech'ler diye adlandırdığımız büyük teknoloji şirketlerinden de özellikle e, söz ediyor.
E, aslında bütün bu e, gelişmelerin arkasında, bu beklentilerin arkasında şöyle bir tespit e, görüyorum ben. Sonuçta e, bankacılık sektörü yaklaşık beş yüz senedir e, var olan bir sektör. Ama bu beş yüz senelik e, tarihçesinde özellikle son otuz senede teknolojiyi ve dijitalleşmeyi sadece kanal yönetimi olarak gördüğünü e, söyleyebilirim. Dolayısıyla e, teknoloji ve dijitalleşme bankacılık sektörü için sadece bir kanal değil, değişimin ve dönüşümün önemli bir anahtarı olarak görülmedi. Dolayısıyla fintechlerde, big tech'lerde bu anlamda tüketicilere daha odaklı, daha yakın olmayı başardılar. Daha çevik ve ekonomik hizmetler üretmeyi başardılar. Ürün ve hizmetlerinde yaratıcı oldular ve bir de odaklı çalışmayı başardılar. Bugünün bankaları birer süpermarket gibi birçok ürün ve hizmeti sunarken fintechler, big tech'ler belli ürün ve hizmetlerde odaklandılar. İşte bütün bu çabaların son yirmi senedeki aslında çabaların sonucunda bugün dünyanın en büyük bankasının yirmi beş senelik tepe yöneticisine bu açıklamayı yaptıran sebepler.
Peki şimdi e, bir diğer gündeme düşen haber de yine geçtiğimiz günlerde iki üç gün içinde yine dünyanın önünde gelen medya kuruluşlarında da yer aldı. PayPal'ın çıkaracağı süper app bankaları tedirgin etmeli mi? Hatta etmeli şeklinde de yorumlar var. Dolayısıyla bu süper app dünyasına daha önceki e, sizi konuk ettiğimizde de kısmen değindik ama e, süper app'ler e, bankaları nasıl etkileyecek? Türkiye'de henüz çok yaygın bir durum değil bu ama özellikle Uzak Doğu'da, Çin başta olmak üzere çok yaygınlaşan, yine Amerika'da ve bazı Avrupa ülkelerinde önümüzdeki döneme damga vurmasını bekleyen ve bankalar için de e, rakip olarak öne çıkacak e, bu süper uygulamalarla ilgili e, neler düşünürsünüz, neler söylersiniz?
Sefer Yüksel, biliyorsunuz sizin programlarınızda süper uygulamalar, İngilizce tabiriyle süper app'leri sık sık e, gündeme getirdik ve özellikle ilk gündeme getirdiğimizde çok iyi hatırlıyorum, e, Uzak Doğu'dan gelen rüzgar diye aktardık. Çünkü süper uygulamaların aslında orijini Çin e, idi. E, Çin'de başlayan öncelikle chat dediğimiz e, uygulamalı mesajlaşma uygulamalarıyla başlayan bu süper app dalgası artık sadece Uzak Doğu'da sınırlı kalmadı. Dünyanın diğer coğrafyalarına da giderek yayılıyor.
Soner Bey, anlatırken, çok özür dilerim, anlatırken bir süper app'i de kısaca tarif eder misiniz?
İşte bahsettiğiniz
Bilmeyen izleyicilerimiz olabilir.
Tabii ki memnuniyetle. Süper uygulamalar aslında bugün telefonumuzda en çok kullandığınız on uygulama nedir diye sorsam, onun hepsinin bir araya gelmiş tek bir ikonda, tek bir uygulamanın içerisinde tüm uygulamaların birbiriyle etkileşimli ve birbiriyle e, iletişim içerisinde çalışıyor olmasını kastediyoruz. Yani bir taksi uygulamasının içerisinde banka hesaplarımı da görebilirim, hastane randevusu da alabilirim, bir diğer ödemelerimi de yapabilirim. İşte böylesine iç içe geçmiş ve birbiriyle e, ilişkili uygulamaların bir araya geldiği kümeye süper app, süper uygulamalar adı veriyoruz. Dediğim gibi Uzak Doğu'da başlayan bu akım yaklaşık on sene önce mesajlaşma uygulamalarının içerisinde, daha sonra dijital cüzdan uygulamalarının içerisinde büyüyerek gelişti ve şimdi dünyanın diğer coğrafyalarına dağıldı ve sizin bahsettiğiniz haberle görüyoruz ki Kuzey Amerika'da da ilk defa bir süper uygulama haberi, üstelik de çok ciddi bir oyuncudan, fintech dünyasının en eski ve en büyük oyuncusu olan PayPal'dan gelen bir süper uygulama haberini alıyoruz. PayPal öyle sıradan bir oyuncu değil. Şu anki, bugünkü itibariyle iki yüz doksan milyar dolar değeri olan ve bin dokuz yüz doksan sekiz yılında aslında fintech'in tarihini oluşturduğunu varsaydığımız bir yılda devreye girmiş olan çok genç bir oyuncu ve dolayısıyla PayPal'dan böyle bir hamle gelmesi bu anlamda süper uygulamaların özellikle önümüzdeki dönemde fintech alanında finansal tüketicilerin beklentilerini karşılamak anlamında çok önemli bir adım olduğunu değerlendirebiliriz.
Soner Bey, siz e, uzun yıllar B K M Genel Müdürlüğü yaptınız. Bu dönemde hem banka tarafıyla hem fintechlerle açıkçası çok iç içe bu ekosistemin yani Türkiye'de gelişmesini, yeşermesini yakından gözlemlediniz. Şu anda birçok fintech şirketine ve finans kurumuna da danışmanlık veriyorsunuz. Dolayısıyla tarafsız bir göz olarak sizi e, gördüğümü söyleyebilirim bu anlamda. Sektör de sizi öyle görüyor diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Bu açıdan baktığımızda şimdi Türkiye'deki fintechlerle bankaların bu anlamda ilişkilerini, işbirliklerini e, gördüğünüz olumlu taraflar neler, eksik taraflar neler, onu soracağım.
Şimdi şöyle bir tespit yapalım. Bankacılık sektörü dedim ya, dünyada beş yüz senelik tarihi var. Ülkemizde de Cumhuriyet'in tarihiyle eşit bir tarihçesi var. Dolayısıyla bu yüz senelik sektörü şu anda on senelik tarihçesi olmayan fintech dediğimiz genç bir sektör sallıyor. Tabiri caizse sallıyor çünkü bu sektörün bütün büyüklüklerine, bütün hacimlerine, işlerine yeni bir rakip doğmuş gibi görünüyor. Halbuki bu bir rekabet değil, dünyada son on senedir yaşanan büyük bir değişimin sonucu.
Artık tüm ülkeler, devletler, düzenleyiciler finansal erişilebilirliğin dünya genelinde yayılmasını, ucuzlamasını, hızlanmasını ve kolaylaşmasını istiyor. Tabii bankalar açısından bu kolay kabul edilebilir bir mesaj, bir istek değil. Bankalar da bunu zaten hızlı, kolay ve ucuz yaptıklarını düşünüyorlar. Ama siz de e, bunu bana verdiniz, ben de söyleyeyim. Gerçekten her şeyin daha hızlısı, daha kolayı, daha ekonomiyi mümkün mü? Mümkün. İşte fintechler bunu ispatlıyorlar. O açıdan da dünya genelinde baktığımızda bir şekilde bu değişime direnen bankalar görüyoruz. Ama bu değişimi okuyan ve kabullenen, işbirliklerine giren bankalar da görüyoruz. İşte dünyada da böyle, Türkiye'de de böyle. Bu anlamda aslında bu değişimi direnmenin ben nafile olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, konuşmamızın başında dünyanın en büyük bankasının tepe yönetiminden de gelen mesaj aynı şeyi söylüyordu. Fintechler geçici değil, kalıcı. Big Tech'ler önemli bir olgu. Dolayısıyla burada yapılacak şey belli. Aslında asgari müştereklerde birleşmek, işbirlikleri yapmak. O anlamda ülkemizde de bu, anla, bu konuda önemli işbirlikleri olduğunu görüyoruz. İlk adımlar geldi ama ben önümüzdeki günlerde özellikle iki bin yirmi bir yılının bu konuda daha somut adımlar atılacağını, bankalarla fintechler arasında yeni sağlıklı iş modellerinin inşa edileceğini düşünüyorum. Bunun ilk sinyallerini görüyorum.
Şimdi Soner Bey, az önce yanıt verirken dediniz ki beş yüz senelik bankacılık sektörünü yaklaşık on yıllık fintech sektörü sallıyor. E, rakamlardan bahsettiniz ama ben arkadaşlarımdan rica edeceğim. E, önce grafiği alalım. E, Fintech Live'ın her ay güncellediği verilere göre Mart ayında dünyada fintech unicorn'u sayısı yüz elli yediye ulaşmış. E, rakamları verirsek izleyicilerimizin biraz daha e, dimağında, aklında canlanması kolay olur. bir nokta altı trilyon dolara ulaşmış bu unicornların piyasa değeri. Listeye baktığımızda ilk altı unicorn'un piyasa değeri doksan milyar doların üzerinde. Yani doksan milyarın üzerinde her bir unicorn'un e, fiyatı. E, dolayısıyla piyasa değeri. yirmi dört tanesinin piyasa değeri on milyar, on milyar doların üzerinde ve bu şirketlerin çoğunun kuruluşu sizin de bahsettiğiniz gibi iki bin on yılı sonrasına denk geliyor. Finans dünyasındaki bu değişimi bizlere oldukça net gösteren bu verileri nasıl yorumlarsınız?
Evet, veriler aslında oldukça çarpıcı. yüz elli yedi tane fintech unicorn'undan bahsettiniz. Ee, ve bunların çoğunun da son on yılda çıktığını görüyoruz. Evet, aralarında bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kurulmuş bir e, göreceli olarak eski oyuncu olmuş olsa bile ağırlıklı son on yılda kurulduklarını görüyoruz. E, bunların çok önemli bir e, Paydası daha şu ki en büyük on tanesi bir trilyon değeri aşmış durumda. Yani ortalama yüz milyar dolar değerinde e, olan e, fintechlerin artık bugün dünyada yayıldığını görüyoruz. Üstelik de bunlar sadece tek bir ülkede, tek bir coğrafyada değil, dünyanın geneline yayılmış durumdalar. Bakınız tabloda da görüldüğü üzere Amerika Birleşik Devletleri, Çin, Kanada, Hollanda, İsveç, Avustralya gibi farklı coğrafyalardan yüz milyarlarca dolar değerinde fintech şirketleri e, görüyoruz. Aslında bu biraz evvel söylediklerimizi doğrulayan çok önemli veriler içeriyor bu tablo. Yani fintechlerin geçici olmadığını, kalıcı olduğunu, finans sektöründe bankalarla beraber önemli oyuncular olacaklarını söylüyor. Dolayısıyla bankalar için de buradan çok önemli bir mesaj çıkıyor. Öyle sadece fintechlerle işbirliği yapıyormuş gibi değil, gerçekten samimi bir şekilde son kullanıcıların lehine fintechlerle iş yapmaları zaruretini söylüyor bu tablo aslında. Daha çevik olmalarını, daha hızlı, daha kolay olmalarını, kullanıcı dostu uygulamalar yapmalarını, e, ekonomik ürün ve hizmetler sunmalarını söylüyor. Çünkü burada gördüğünüz fintechlerin en önemli ortak bileşenleri işte bu saydığım özellikler. Dolayısıyla bu tablo öyle tesadüfen oluşmuş bir tablo değil. Çok homojen ve çok sağlıklı bir tablo ve gelecek için de bize çok önemli işaretler veriyor. Benim şahsi öngörüm geçmiş on senede olandan daha hızlı bir on sene, değişimin daha hızlı olduğu bir on sene bizi bekliyor. Muhtemelen bir on sene sonra daha dramatik bir tabloyu, daha büyük verileri, daha çok sayıda fintech unicornlarını konuşuyor olacağız.
Soner Bey, rakamlarla konuşmaya devam edelim. E, yönetmenimiz İlker'den rica edelim diğer grafiği getirsin. Tabii fintechler kendi değerlerini artırırken sahipleri de zenginler listesinde üst sıralara geliyor. E, bu ekrana yansıyan Forbes'un e, dünyaca ünlü meşhur e, zenginler listesi ve listedeki e, Forbes listesine giren fintech patronlarının sıralamaları var yanında da. E, yani bir yandan şirketlerin piyasa değeri çok ciddi artıyor, bir yandan da e, fintech patronları zenginler listesinde yerlerini alıyor. Buna ne dersiniz?
Bütün veriler birbirini çok destekliyor. Fintechler ne kadar işlerini iyi yaparlarsa değerlemelerini o kadar artırıyorlar. Sağlıklı ve kalıcı oluyorlar gittikleri pazarlarda. Dolayısıyla yatırımcıları da bundan aynı şekilde faydalanmış oluyor. İşte ekranda gösterdiğiniz Forbes Zenginler listesindeki fintech patronlarının adları biraz evvelki tabloda gösterdiğimiz şirketlerle paralel. Yani dünyanın dört bir tarafından fintech'e yatırım yapmış olan yatırımcıların aynı şekilde bunun karşılığını aldığını görüyoruz. Hatta Biraz evvelki tablomuzdan daha da geniş bir kapsama alanında Kazakistan'dan Kaspi Bank'ı, yine e, efendim e, kıta Avrupa'sından Adyen'i bunların arasında gördüğümüzü söyleyebiliriz. Bu tablo bize fintech'e yatırımın aslında ne kadar kısa vadede ne kadar yüksek getiriler sağladığını ve önümüzdeki dönemde özellikle yaşadığımız pandemi döneminden sonra dijitalleşmenin zorunluluğu, artan hızı bu listelerin artacağını, fintech gibi tüm dijitalleşen sektörlerin hızlanacağını ve bu sektörlere yatırım yapan patronların da bu listelerde öne çıkacağını öngörmek sanıyorum e, doğru olur.
Şimdi Soner Bey, siz yakın zamanda ilk yazınızda yazdınız, Bloomberg H T nokta com'da yazılarınız başladı. on beş günde bir yayınlanacak. Hayırlı olsun diyelim bir kez daha buradan. Şimdi ilk yazınızda, ilk yazınızda önümüzdeki döneme damga vuracak finansal teknoloji alanında e, altı önemli gelişmeyi belirtmişsiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
E, oldukça dikkat çekici tespitler var. O yüzden burada da sormak istedim ben. Özellikle e, açık bankacılık tarafıyla ilgili e, açık bankacılığın yaygınlaşmasının istenilen seviyede olmadığına yönelik seslerin yükselmeye başladığını dünya genelinde söylüyorsunuz. Dolayısıyla bu, bu eleştiriler neden ortaya çıktı? Burada nasıl bir yol izlenmeli sizce?
Ee, Sefer Yüksel, bu eleştirilerin temelinde konuşmamızın başında bahsettiğimiz banka ve fintech işbirlikleri, daha doğrusu işbirliksizlikleri var. Yani bankaların fintechlerle işbirliği yapmak konusunda tereddütleri ve ayak diremelerini söyleyebiliriz. Öte yandan buna uyum sağlayan bankalar da var. Evet, regülatörler bu konuda adım atıyorlar, düzenlemeler yapıyorlar. Buna uyum sağlayan bankalar da var. Ama bugün dünyada açık bankacılık konusunda en önde olan pazar İngiltere'dir. İngiltere gibi pazarda bile açık bankacılık adını verdiğimiz uygulamalar sadece son kullanıcıların, finansal tüketicilerin yüzde beşine ulaşmış durumda. Burada hala bir takım tökezlemelerin olduğunu, patinajların olduğunu görüyoruz. Ama önümüzdeki dönemde bu işbirliklerinin artması kaçınılmaz. Çünkü günün sonunda kullanıcılar daha fazla finans sektörüne ulaşmak istiyorlar. Bunu daha ekonomik istiyorlar ve daha kolay istiyorlar, daha dijital istiyorlar. İşte bunun yolu da açık bankacılıkta işbirliklerinden geçiyor. Evet, dünyanın birçok pazarında açık bankacılık konusunda henüz yeterli adımlar atılmadı ama önümüzdeki dönemde başta Avrupa Birliği olmak üzere açık bankacılık konusunda önemli adımlar atılacağını, artık en çok kullandığımız market uygulamasının içerisinden bankacılık yapacağımı, En sık gittiğimiz kahve zincirinin uygulaması içerisinden ödeme yapacağımızı göreceğimiz günlerin çok uzak olmadığını göreceğiz. Ha bütün bunlar bankalar için bir tehdit midir? Bence değildir. Bankalar için yeni fırsatlar ve yeni iş modelleri demektir. Bankalar işte bu tür e, servis sağlayıcılıkla geri planda adlarından kaynaklanan güveni sağlayacaklar. Hala biz mevduatlarımızı güven duyduğumuz markalarda ve bankalarda saklamak isteyeceğiz. Ama hızlı bir ödeme yapmak istiyorsak bir kahve uygulamasının içerisinden yapabiliriz. Banka hesaplarımızı görmek istiyorsak bir market uygulamasının içerisinden yapabiliriz diye düşünüyorum. Dolayısıyla paylaşılamayacak bir şey yok aslında. Bir bardak suda fırtınalar koparılıyor bence. Çünkü geleneksel iş modelleriyle yeni dijital iş modellerinin bir çarpışması yaşanıyor. Ama önümüzdeki dönemin ben bu anlamda tarafların birbirleriyle uzlaşı içerisinde fintech, big tech ve bankalar üçgeninde yeni, yaratıcı ve tüm tarafların kazandığı iş modellerin mümkün olduğunu düşünüyorum.
Bir dakika. Soner Bey, son bir dakikaya giriyoruz. Yine yazınızda e, gelecekte e, önümüzdeki dönem öne çıkmasını beklediğiniz Buy Now Pay Later, yani bizim şimdi az sonra öde gibi, aslında Türklerin çok uzak olmadığı ama e, yurt dışında e, dünyada insanların uzak olduğu bir şey bu. Bunun öne çıkmasını bekliyorsunuz. Dijital banka ve RegTech'in öne çıkmasını bekliyorsunuz. Bu alanlarda fintech dünyası neler bekliyor? Çok kısa bunu da alayım kapatmadan.
Tabii ki bizim taksit adıyla çok aşina olduğumuz bir uygulama dünyada Buy Now Pay Later adıyla yeni yeni yayılıyor. Çünkü sonuçta özellikle pandemi döneminde tüketimi yönetmek adına önemli bir araç. RegTech dediğimiz regülasyon arbitrajından kaynaklı fırsatların olduğunu görüyoruz ve dijital bankalar, yani şubesi olmayan dijital bankaların da önümüzdeki dönemde yükselen trendler olduğunu görüyoruz. Biliyorsunuz geçtiğimiz ay içerisinde yayınlanan e, bazı planlarla bizim de e, finans sektörümüzde bu tür düzenlemelerin geleceğinin sinyallerini e, Hazine ve Maliye Bakanlığı takvimleriyle beraber yayınladı. Önümüzdeki dönemde bu konularda biz de açık bankacılık olsun, dijital banka olsun önemli değişikliklerin, dönüşümlerin yaşanacağı bir döneme hazırlanıyoruz diyelim.
Evet. Evet, otuz bir Aralık'a kadar dijital banka lisansının altyapısı, hukuki altyapısı açıklanacak takvime göre. Soner Canko, süremiz sona erdi. Bu keyifli sohbet için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz S C Yönetim Danışmanlık Kurucusu Doktor Soner Canko'ydu. Ee, Soner Canko ile birlikte dünyada ve Türkiye'de Big Tech, Fintech ve banka ilişkilerini konuştuk. Kısa bir aranın ardından piyasa hattında Güzem Yılmaz Ertem sizlerle olacak. Hoşçakalın.